Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere cetvelle süs çiçek yapımını anlatacağım. Çok güzel süslerimiz, süsümüz olacak. Bunları kazaklarda, yelek, hırka süslemelerinde kullanabilirsiniz. Veya lif ipiyle yapıp lif süslemelerinde de kullanabilirsiniz. Hemen modelimize başlayalım. Modelimizi yapmak için gerekli olan malzemeler cetvel, bir tane ip, iğne ve makas. Makas yeterli olacak. Hemen başlıyorum. Şu şekilde cetvelime ipimi sabitleyeyim, bağlayayım önce bir. Şöyle bu alt kısmına getiriyorum. İpimi şöyle yapıyorum baş, baş parmağıma şu şekilde. Bunu böyle içinden geçiriyorum. Şöyle. Bu şekilde cetvelimizi dolduruyoruz. Çok sıkı da olmasın, gevşek de olmasın. Gevşek olduğu zaman karışıyor. Sıkı olduğu zaman da cetvelden çıkarması çok zorlaşıyor, zor oluyor. Normal bir şekilde cetvelimizi böyle dolduruyoruz. Dolduruyoruz derken tam sonuna kadar doldurmuyoruz. Ben bunu buradan şöyle, daha doğrusu bu taraftan on, on milim falan, on santim falan dolduruyorum. Şimdi bu taraftan yaptığım için sonuna doğru göstereceğim size. Üst üste gelmesin ipler, yan yana şöyle sıra halinde ve çok da uzak ayrı da olmasın arkadaşlar. Ben bunu bir yabancı kanalda görmüştüm. Çok hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim. Bu şekilde yapıyoruz. Şöyle baş parmağıma doluyorum. Şöyle içinden geçiriyorum.
Evet arkadaşlar. Ben bunu yirmi santim olan yere kadar doldurayım. Evet arkadaşlar, ben bunu yirmi santim doldurdum. Ama siz isterseniz on beş santim veya on santim de yapabilirsiniz. Hani gülün, çiçeğin büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre ayarlama yapabilirsiniz. Ben şimdi ipimi biraz şöyle uzun bir şekilde kesiyorum. İğneme geçireceğim. Bu şekilde ipimi arkaya alıyorum. Şuradan bu birinci kısımdan çıkıyorum. Bir tane aradan. İpimi yine arkaya bırakıyorum. Bir yandaki gözden yine çıkıyorum. Bir sonraki aradan yine çıkıyorum bu şekilde. İpimi arkaya bırakıyorum. Şöyle daha yakından göstereyim. Böyle ipimi arkaya bıraktım. Böyle bu şekilde burayı böyle sabitliyorum. Bu ipim arkada kalıyor her zaman. Bu şekilde burayı başa kadar yapalım. Evet arkadaşlar, ben iğne ile yaptım. Sonuna kadar geldim. Şimdi cetvelimden çıkaracağım. Evet, cetvelimden çıkardım. Şimdi bu şekilde katlıyorum. Böyle iğne ile geçiyorum. Silikon tabancasıyla da hani silikonla da yapıştırılabilir. Kullananlar, tercih edenler bu şekilde de tercih edebilir. Ama en sağlıklı olan iğne ile dikmek.
Bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. Çiçeğimiz oldu. İsteyen bu şekilde orta kısmını inci, boncuk veyahut da yani istediği süslerden koyabilir. Bu şekilde. Bir tane de mor yapmıştım ben. Biraz mor siyah gibi görünüyor ama bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma ücretsiz abone olarak bildirim tuşlarını açarsanız seviniriz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.